Yeni videodan hepinize merhaba. Bugün açılışımızı Aras'la yapıyoruz. Aras'ı okula götüreceğim. Dedim ki hadi gitmeden bir göstereyim. Normalde bu saate kadar vallahi hiçbir şey çekemedim yani. Sabah bulaşıklarıydı, ev toplamasıydı derken anca bu saat oldu. Aras'cığım gece bir uyandı, saat kaç gibi? 5 gibi falan uyandı. Dün Zeynep'lere gittik. Aras'cığım orada zaten gittik, bir 10 dakika 15 dakika falan durdu. Sonra uyudu. Sonra da eve geldik, saat 2'ye doğru falan geldim eve. Aras'cığım saat 5'te kalktı. Ben videoyu falan düzenledim. İşte yayını açayım falan diye. Saat 5'te kalktı yani. Ondan sonra karnım acıktı dedi. Bir şeyler yedi. Ondan sonra da geri uyudu. Efendim. Saat 9.30'da kalktı bugün ilk kez. Yani belki de bir yıl sonra falan ilk kez 9.30'da kalkmış olabilir. Evet anneciğim. Biz okulda bir tane kedi gördük. Kedilere mama aldık böyle. Eğer kedi bugün de okuldaysa ona vereceğiz mamaları, değil mi? Evet. Gitmiş mi? Şimdi Aras'ı okula bırakayım. Ondan sonra artık bugünkü işlerime başlayacağım.
Aras'ı okula bıraktım. Sonra eve geldim. Yaklaşık bir saat kadar dinlendim. Biraz uzandım. Bayağı bir yorucu oldu benim için. Yani gece de çok uyumayınca sabah böyle kafam biraz toparlanmadı diyebilirim. Şimdi mutfağa geldim ama birazcık güneş var. O yüzden hemen yapmayacağım camları silme işini. Nevresimleri yıkamam lazım. Perdeyi yıkamam lazım. Bir postada bir daha çamaşırım çıktı maalesef. Onları atacağım. Önce şöyle kısaca bir ev turu yapalım. Ondan sonra da inşallah evi toparlayacağım ve işlere başlayacağım. Balkonum her zaman olduğu gibi yine toplu, derli toplu, yani sıkıntı yok burada. Her şey yolunda. Mutfak kısmı da gayet düzenli. Buraları zaten sabahtan bulaşıklar oldu. Onları hemen yıkadım, koydum yerine. Burada da bir sıkıntı yok. Aras'ın tabletinin şarjı bitmişti. Onu şarja taktım. Giriş kısmı da yine derli toplu. Burada sıkıntı yok. Şurada terlikler var. Bu terliklerin altları boya. O yüzden bunları güzel bir temizleyeceğim. Makineye atacağım. Ama şimdilik dursunlar dedim. Buradaki çamaşırlar kurudu. Gece bir kısmı kurudu. Onları topladım, katladım. Ama bunlar kurumayan kısmı. Bunlar da şimdi katlayacağım, toplayacağım. Burada da bir problem kalmayacak. Salonu göstermedim son durumunu. Salon birazcık dağınık durumda. Şöyle oldu. Aslında burada ıvır zıvırlar falan hep vardı. Onları toparlamak için girdim, aldım, geri çıktım, toparladım ama işte böyle 3-5 parça işte bu tablolar. Bunları bir güzel bir tertemiz yapacağım. Etraflarını güzel, kötü olan yerlerini onaracağım. Ondan sonra tekrardan yerlerine yapıştıracağım. Yazılar da yine burada. Onları da tozunu alırım. Burada kaydırmazlar var. Kaydırmazları bilerek sermedim. Bunlar koridora ait, girişe ait. Ama şimdi sermeyeceğim. Yıkanacak ondan sonra. Bakar mısınız şunun üzerindeki toza?
Buraya güzel derinlemesine bir temizlik yapacağım ama ne zaman bilmiyorum. Burası bu şekilde yani. Sadece görünen şu kısım dağınık. Onun dışında hiçbir yerde bir problem yok. Maalesef birkaç gündür hiç ilgilenemedim banyoyla. Bunlar boyayla ilgili bütün her şey. Şu ilk aldığımız şey kutu, bu atılacak çöpe. Şu işte bunun üzerinde hemen böyle şey yapıyor eşim, temizliyor şu şeyi, boyanın fazlasını. Bunlar yine böyle kestirme yaptığımız kaplar. Atılacak ama artık daha önümüzde bir boya daha var. Ama ben dedim yine de böyle bir temizleyeyim, mis yapayım. Ondan sonra rahat kullanalım diye. Ivırlar zıvırlar, işte burada bezler, o bu dolu yani. Şurada da diğer boyamız var. Şu an onun için yarısı dolu. Burada yine nevresim ve çamaşırlar var. Burada da var perde falan. Bunlar hepsi de atılacak makineye. Burası da benim güzelim oturma odam. Maalesef Aras'cığım çok dağıttı. Buralarda toparlanacak. Yani ilk olarak toplama işiyle başlayacağım. Bu arada süpürgemi sürekli güncel olarak su dolduruyorum artık. Kenarda bırakıyorum. Çünkü hemen ani o an lazım oluyor. Süpürmem gerekiyor. En azından temiz suyu dursun dedim. Suyunu daha şimdi yeniledim. Hemen içine bir yumuşatıcı koyacağım. Daha güzel koku veriyor çünkü. Çocuk odasındaki durum da bu. Aras'cığım okula kitap istemişler. Hemen o an bir tane kitap götürmek istedi. Onu ayarladık. Kutuyu toparlayayım, kaldırayım. Şimdi burada da dün akşamdan çamaşırlar var. Bunları katladım. Sadece yerleştirmesi kaldı. Çocuk odasında da durum bu şekilde yani. İlk önce bu odadan başlayacağım. Çünkü burada da Aras'ın odasına gitmesi gereken şeyler var. Önce bunları bir toparlayayım. Ondan sonra Aras'ın odasına girişiyorum.
Aras için birkaç kıyafet böyle bırakacağım. Çok sevdiklerini. Diğerlerini aşağıya koyacağım. Artık tişört zamanı gerçekten değil yani. Geçti. Bayağı havalar serin. Bu kısmı tamamen kışlıklar yaptım. Bu kısma 2-3 tane tişört. Buraya da hırkalarını koydum. Oraları zaten düzeni belli.
Bütün odalarımı toparladım. Burada sadece biraz şeyler var. Kıyafetler var. O kuryanları katladım. Yerlerine yerleştirilecek. Yatak odası derli toplu. Yine aynı şekilde çocuk odası da mis gibi oldu. Ben bir saat daha dinlendim. Çünkü güneş çok vardı. Şimdi güneş gitti çok şükür. Hemen perdelerimi yıkadım önce. Şimdi burada başka bir makine daha dönüyor. 15 dakika yattım bu kısa programa. Eşimin kıyafetleri vardı. Burada yine nevresim takımının yanına böyle 3-5 tane kıyafet kaldı Aras'ın bizim. Onları attım. Burada da bu kısımda da perdeler var. Bunda perdeler var. Bunlar da çarşaf ve yastık kılıfları. Bunları 60 dereceye attım. Üstündeki şeyi 4 mevsimi sadece 40 dereceye atacağım. Buraya da malzemelerimi hazırladım. Şu şekilde siliyorum camı. İlk önce bu bezle sileceğim. Kıyılarını, kenarlarını bununla sileceğim. Tozunu falan bununla alacağım. En sonunda bu temiz bezle silip kurulayacağım ve bitireceğim. Yani çok kirli gibi durmuyor aslında görüntüde. Siz anlamıyor olabilirsiniz. Kameradan hiç anlaşılmıyor aslında ama pis yani. Ben biliyorum <laughs> pis olduğunu. Buraları ve dışarıdaki camları da sileceğim. Bugünkü işimi de sonlandırıyorum perdeleri asıp. Önce bir makineyi boşaltayım, nevresimi çalıştırayım. Ondan sonra da artık camlarımı sileceğim.
Camlarım mis gibi oldu ama vallahi canım çıktı. Bugün yine niye böyle oldum bilmiyorum. Çok yorucu bir gün geçirdim. Şimdi buralar tertemiz oldu. Evimde de her yer derli toplu, bir sıkıntı yok. Aras'ı okuldan almaya gideceğim artık. Çamaşırlar. Koyu renkleri ayrı attım. Şunları ayrı attım. Nevresimi ayrı attım. 3 posta bugün makine çalıştı. Önümüzdeki 5-6 gün boyunca hiçbir şey görmek istemiyorum. Gerçekten artık çok bunaldım bu çamaşır kısmından. Artık ben hazırlanıp Aras'ı almaya gideceğim. Her yer derli toplu dediğim gibi. Sadece süpürgemi ortada bıraktım. Bugün normalde yetiştirebilirsem süpürge de yapmak istiyordum. Ama yetişmediği için süpürgeyi de yarına bıraktım. Her güne bir iş yani. Ne yapayım, daha fazla kendimi yoramayacağım, bunaltamayacağım. Çok şükür. Bugünkü işlerimiz de bu kadardı. Bir şurada bir iki bulaşık var. Onları da hemen Aras okuldan geldikten sonra yerleştiririm. Bugün için hiçbir yemek fikri yok aklımda. Bakalım marketten bir şeyler alırım diye düşündüm. Ya döner alabilirim ya da böyle misket köfteler oluyor. Onlardan alabilirim. Soslu yaparım. Pilavım zaten dünden pilav vardı. Öyle de bir menü yaparım. Hadi şimdi Aras'ı okuldan almaya gidelim. Biz okuldan geldik. Aras'cığım çok özlemiş tabletini. Hemen tablet istedi. Aras'cığım bir bak bana be. Senin kafanda ne var? Araba mı var? Bir bakayım. Öğretmen mi yaptı onu? Kendin yaptın.
No.
Yıkayalım mı?
No.
Yıkayalım mı şuralarını?
No.
Kalsın mı araba? Tamam. Nasıl? Güzel mi? Bak araba var. Sevdin mi? Aa, silelim mi?
Sen araba olmuşsun.
Evet. Marketten aldıklarımı hemen bir göstereyim. Ondan sonra da artık yemeğimi hazırlayacağım. Hemen 3-5 parça bir şey aldım. Şöyle maden suyum 2 tane kalmıştı. Maden suyu aldım. Bugün dedim döner yapayım. Ben dana döner çok sevmiyorum. Eşim daha çok seviyor. Ona bu dana döner aldım. Kendime de piliç yaprak döner aldım. İşte pilavım var diye pilavın yanına direkt yaparım servis şeklinde. Ya da lavaş aldım. Lavaşları güzel bir tavada böyle ısıtırım. Onların üzerine yaparım diye düşündüm. Burada da künefe var. Normalde ben künefe asla sevmiyordum eskiden. Ama bu kenarları çıtır çıtır olunca çok hoşuma gidiyor. Bu da 16 liraydı fiyatı. Dedim bir deneyelim bakalım. Şoktan aldım bu arada bunları. İki tane de şöyle künefe aldım akşam için. Makarnam vardı aslında ama yine de çeşit olsun diye böyle iki tane makarna aldım. Bir de lavaş aldım. Alışverişim toplamda 238 lira tuttu. Şimdi artık hemen bunları yerleştirip hazırlığımı yapayım. Evet, yemeğimizi yedik. Artık keyif moduna geçebiliriz. Aras'cığım oyun hamuru oynamak istiyor. Göster bakalım oyun hamurunu. Ne renk?
Yeşil.
<laughs> Yeşil oyun hamuru.
Yeşil pudi.
Kuru değil. <laughs> Bu videoyu burada sonlandırıyoruz. İnşallah yeni videoda görüşürüz. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay yap. <laughs>